Kırmızı bir tuğla fısıldamış. Şşş, Mavi Prens nerede? Kimse cevap vermemiş. Yeşil tuğla titreyerek demiş. En son yatağın yanında gördüm. Ama sonra bir ses duydum. Sarı tuğla üzülmüş. Onu bulamazsak kulemiz tamamlanamaz. Krallığımız çöker. Ve o gece Lego Krallığı'nda panik başlamış. Kayıp Prens Mavi'yi bulmak için tuğlalar sessizce hareket etmişler. Ama her yerde dağınıklık varmış. Yarım kalmış kuleler, devrilmiş köprüler, kaybolmuş parçalar. Bir türlü yol bulamıyorlarmış. O sırada yaşlı gri Lego bastonuna dayanarak demiş ki, "Dağınıklıkta kimse yolunu bulamaz. Birbirimizi göremiyoruz, sesimizi duyamıyoruz. Ancak düzen kurarsak kayıp prensi bulabiliriz." Böylece hepsi işe koyulmuş. Sarı tuğlalar bir araya dizilmiş, köprüyü onarmış. Yeşiller kuleyi toplamış, kırmızılar yoldaki engelleri kaldırmış. Yavaş yavaş odanın bir köşesi yeniden parlamaya başlamış. Tam o sırada videonun devamını merak ediyorsanız kanalıma beklerim.